E, Adana bölgelerini aldıktan sonra Suriye'ye doğru ilerlemek istemişler ve e, Suriye Selçukluları ile savaşmışlar. Hatta bu savaş sırasında Süleyman Şah'ın e, vefat ettiğini biliyoruz.
Görünüyor. Aynı anda izleyicilerin sayısını vesaire görebileceksiniz.
Bizans İmparatorluğu ile mücadele var. İznik alınıyor e, ve başkent yapılıyor biliyorsunuz.
Burada analiz kısmında ne kadar kişi izlemiş, oynatmaya dahil bunları görebilirsiniz.
Harzemşahlara geldiğimizde ise henüz bu dönemde Harzemşahlar kurulmuş değildir.
Ayrıca chat alanından yazan olursa buradan onlara cevap verebileceksiniz.
Dolayısıyla Suriye Selçukluları ve Bizans İmparatorluğu, yani B şıkkı olacak doğru cevabımız.
Evet, yinelemekte fayda olduğunu düşünüyorum. Sınırlı bilgileri de sağ alt köşede yazacak. Videonun kalitesi vesairesi.
Domaniçbeli Savaşı ile ilgili olarak yukarıda verilenlerden hangilerinin doğru olduğu söylenemez?
Şimdi bu YouTube Studio'ya geldik. Oradaki canlı yayın alanında şu an gördüğünüz gibi video oynamaya başladı.
Ee, Orhan Gazi döneminde gerçekleşmiştir diyor. Yanlış arkadaşlar.
Gizli olduğu için şu an kimse görmüyor.
Osman Gazi döneminde bin iki yüz seksen yedi yılında e, yapılıyor bu savaş. İnegöl Tekfuru etrafında e, toplanan e, Bizans tekfurlarına karşı bu savaş kazanılıyor. Savaşın e, şöyle bir önemi var. E, Osmanlı Devleti'nin e, ortaya çıkmasına e, zemin hazırlayan bir e, başarıdır Domaniçbeli Savaşı. E, ikinci bilgi de dolayısıyla doğru, İnegöl Tekfuru yenilgiye uğratılıyor ve Karacahisar Kalesi alınmıştır. Söylenemez diyor. E, yalnız bir e, Orhan Gazi döneminde değil, Osman Gazi dönemindedir. Yukarıdakilerden hangileri taşra yönetiminde yer alan görevlilerden değildir? E, bir, subaşı. Subaşı e, illerde arkadaşlar e, şehrin güvenliğini sağlamakla görevlidir. Dolayısıyla taşra yönetimde yer alır. Kadı biliyorsunuz zaten e, bütün e, kaza eyalet merkezlerinde bulunur. Dolayısıyla e, kazaların da ayrıca yönetiminde bulunur. Dolayısıyla kadı da var. Mütevelli ise vakıfların yöneticileridir. E, dolayısıyla taşra yönetimiyle ilgileri yoktur. Cevabımız Ceyhan, yani yalnız üç olacaktır. Yukarıda özellikleri verilen grup aşağıdakilerden hangisidir? Hayvancılık temel geçim kaynaklarıdır. Ordu malzemelerinin nakliyesinde görev almışlardır. Bu grup arkadaşlar konar göçer, yani göçebelerdir. Ee, Osmanlı ordusunun malzemesinin nakliyesinden sorumludur. Zaten göçebelerin temel geçim kaynağı hayvancılıktır. Cevabımız Bolu olacaktır.
Anadolu'da yaşanan isyanlar ve Safevilerin bin altı yüz üçte doğudan saldırıya geçmesi Avusturya karşısında Osmanlıları zor durumda bırakmıştır. Buna karşın bin altı yüz beşte Erdel'de Osmanlı Devleti lehine başlayan ayaklanma Osmanlı'nın Avusturya'ya karşı güç kazanmasını sağlamıştır. Bu durum aşağıdaki anlaşmalardan hangisinin yapılmasına ortam hazırlamıştır? Evet, Osmanlı Devleti'nin sıkıntılı olduğu bir ortam. Avusturya e, saldırıp yeni kazanımlar elde edebilirdi. Fakat e, Erdel'de e, yani Macaristan'da Osmanlı lehine bir isyan çıkması üzerine Avusturya anlaşma yapmak, masaya oturmak zorunda kalıyor arkadaşlar. Ve bin altı yüz altı yılında Osmanlı Devleti ile Avusturya arasında Zitvatoruk Anlaşması imzalanmıştır. Cevap B şıkkı olacaktır. on sekizinci yüzyılda İngiltere'nin Osmanlı Devleti'ni ve İran'ı desteklemesinin nedeni aşağıdakilerden hangisidir? Arkadaşlar bu dönemde Ruslar Kafkasya'ya inmeye çalışıyorlar. Bu da İngiltere'yi rahatsız ediyor. Çünkü e, Kafkasya yoluyla güney bölgelere e, Hint yolunu tehdit edebileceğini düşünüyor Rusya'nın İngiltere. Bu nedenle desteklemiştir hem Osmanlı hem de İran devletlerini. Cevabımız B şıkkı olacaktır. Tilsit ve Erfurt görüşmeleri üzerine Osmanlı Devleti aşağıdaki anlaşmalardan hangisini imzalamıştır? Cevabımız A şıkkı, Çanakkale Anlaşması. Ee, bunu biraz açıklayalım. Ee, bin sekiz yüz altı bin sekiz yüz on iki Osmanlı-Rus Savaşı'nın çıkmasının e, nedenlerinden bir tanesi de e, Fransa'da iktidarda bulunan Napolyon'un Osmanlı Devleti'ni Rusya'ya karşı kışkırtmasıydı. E, Napolyon'la veya Fransa ile yakın ilişkileri olan Osmanlı Devleti'ne karşı İngiltere Rusya'nın yanında yer almıştı. Fakat daha sonra e, Tilsit ve Erfurt görüşmeleriyle Napolyon Rusya ile anlaşınca ve Balkanlardaki Osmanlı topraklarını kendi aralarında paylaşma yoluna gidince Osmanlı Devleti arasının bozulduğu İngiltere ile e, ilişkilerini düzeltmek istiyor ve Çanakkale Anlaşması'nı imzalıyor. Cevap A şıkkı. Avrupa'nın ham madde ihtiyacını karşılamak için Osmanlı pazarına yönelmesi yukarıdaki durumlardan hangilerine neden olduğu savunulabilir? Evet, bire bakıyoruz. Yerli sanayi ham madde sıkıntısı yaşaması. Doğru. Çünkü e, Avrupalılar daha iyi fiyat vererek Osmanlı ülkesinden ham maddeyi kendi ülkelerine taşımışlardır. Bu da ham madde sıkıntısına neden olmuştur. Ham madde fiyatlarının azalması. Bu yanlış çünkü e, malların İhracı arttığında iç piyasada da fiyatlar yükselir. Dolayısıyla bu yanlış. İhracatın artması, evet, e, ham madde düzeyinde e, yoğun bir şekilde ihracat gerçekleştiriliyor. E, cevabımız arkadaşlar bir ve üç, yani Denizli olacaktır. Osmanlı Devleti ikinci Balkan Savaşı sonrasında imzaladığı İstanbul Antlaşması ile yukarıdaki bölgelerden hangilerini Bulgaristan'dan geri almıştır? Ee, bu anlaşmayla arkadaşlar Edirne, Kırklareli ve Dimetoka alınmıştır. Kavala bunlar arasında yer almaz. Cevabımız dolayısıyla bir ve üç, yani Denizli olacaktır. Rusya'nın Birinci Dünya Savaşı'ndan çekilmesi sonrasında Osmanlı ordusunun Kafkasya'da ulaştığı en uç bölge neresidir? Evet, e, bin dokuz yüz on sekiz yılında arkadaşlar e, Kafkasya'da kurulan Azerbaycan Demokratik Cumhuriyeti e, Ermeni saldırıları nedeniyle Osmanlı Devleti'nden yardım ister. Bunun üzerine Kafkasya İslam Ordusu kurulur e, ve bu ordu Bakü'ye kadar ilerlemiştir. Cevabımız A şıkkı olacaktır. Mondros Ateşkesi'nde açıkça işgal edilecekleri ifade edilen bölgeler aşağıdakilerden hangisinde doğru olarak verilmiştir? Arkadaşlar, Mondros Ateşkesi'nde Boğazlar ve Toros tünellerinin işgal edileceği açıkça ifade edilmiştir. Diğer bölgelerle ilgili direkt ifadeler yer almaz. Cevabımız C şıkkı olacaktır. Amasya Genelgesi'nin uygulanmasında çalışacak kişiler arasında aşağıdakilerden hangisi yer almamıştır? Ee, arkadaşlar, Amasya Genelgesi biliyorsunuz e, yayınlandığında bazı isimler zaten Atatürk'ün yanındaydı. Bazı isimler ise e, Anadolu'da e, birliklerin başında e, bulunmaktaydılar. E, dolayısıyla Rauf Bey, Kazım Karabekir, Ali Fuat Paşa, Cafer Tayyar Paşalar e, bununla ilgili görev almışlardır. İsmet Bey henüz İstanbul'dadır. Dolayısıyla e, Amasya Genelgesi ile ilgili herhangi bir görevlendirilme söz konusu olmamıştır. Sivas Kongresi ile ilgili aşağıdaki yargılardan hangisi savunulamaz? Bölgesel cemiyetler birleştirildi. Doğru. Anadolu ve Rumeli Müdafaa Cemiyeti kuruldu. Manda himaye düşüncesi kesin olarak reddedilmiştir. Doğru. Çünkü bir daha gündeme gelmemiştir manda ve himaye. İstanbul hükümetine karşı kuvvet dengesi sağlanmıştır. Evet, Damat Ferit hükümetin istifası e, sağlanıyor. İrtibatın, ilişkilerin kesilmesiyle. Milli mücadele kesin olarak liderini bulmuştur. E, milli mücadele e, tek bir çatı altında toplanmış ve bu çatının e, Başında da Mustafa Kemal yer almıştır. Bu ifade de doğru. Temsil heyetin varlığına ihtiyaç kalmamıştır diyor. Bu yanlış. Temsil heyeti Sivas Kongresi'nde ulusal hale gelmiştir. Temsil heyeti T B M M açılınca ortadan kalkmıştır. Cevabımız E şıkkı olacaktır. Birinci T B M M'nin çıkarttığı kanunlar arasında aşağıdakilerden hangisi bulunduğu söylenemez? Ee, arkadaşlar birinci T B M M bin dokuz yüz yirmi yirmi üç yılları arasında biliyorsunuz çalışmıştır. Ee, burada Tevhid Tedrisat Kanunu veriliyor. bin dokuz yüz yirmi dörtte çıkarılıyor biliyorsunuz.
Aynı anda izleyicilerin sayısını vesaire hep burada görebileceksiniz.
Dolayısıyla Tevhid Tedrisat Kanunu e, birinci Meclis tarafından çıkarılmamıştır.
Buradaki analiz kısmında ne kadar kişi izlemiş, oynatmaya dahil olmuş, bunların hepsini görebileceksiniz.
Cevap Ceyhan. Kurtuluş Savaşı'nda hangi cephede kimlere karşı mücadele edildiği aşağıdakilerden hangisinde doğru olarak verilmiştir?
Ayrıca chat alanından yazan olursa buradan onlara cevap verebileceksiniz.
Bakalım. Doğu cephesinde biliyorsunuz Ermenilere karşı mücadele veriliyor.
Evet, yinelemekte fayda olduğunu düşünüyorum. Ee, canlı yayınlarınızda e, katiyen
Güney cephesinde Fransızlara karşı, Batı cephesinde de Yunanistan'a karşı mücadele veriliyor.
telif içeren videolar paylaşmayın arkadaşlar.
Dolayısıyla cevabımız D şıkkı olacaktır arkadaşlar.
Ee, ihlal gerekçesiyle e, YouTube size ihtar veriyor. Bazı özelliklerinizi kısıtlıyor.
Amerikalı General Harbord başkanlığındaki bir heyetin Anadolu'ya bin dokuz yüz on dokuzda gelmesinde durumlarından hangilerinin etkili olduğu savunulabilir?
Bunun tekrarı durumunda hesabınız kapatılmasına kadar e, yol olabiliyor. Şimdi şöyle bir şey, bir, bir konu daha bahsedeyim.
bir. Doğu Anadolu'da Ermeni iddiaları.
Burada ekranda gördüğünüz gibi yayın çok canlı ve net bir şekilde.
Ee, bu temel nedenlerden bir tanesidir zaten.
Bazı durumlarda internetinizin hızına bağlı olarak kalitesi düşebiliyor.
iki. Anadolu'da manda idaresi. Ee, böyle bir e, düşünce var aslında Amerikalılarda.
Çok önemli değil. Yayın kapandıktan sonra ise bunu eğer ki video olarak da yayınlamak isterseniz, orada kalmasını isterseniz,
Ee, Anadolu'yu gezerek, Doğu Anadolu'ya giderek General Harbord bir e, rapor hazırlamıştır.
şimdi yayını sonlandırayım önce.
E, ve hazırladığı raporda e, Anadolu'nun kontrol altına alınmasının, el, e, işgal edilmesinin büyük bir masraf olacağını belirtmiş.
Yayını durdur dedim. Birazdan burada bir yayın duracak. Biraz gecikmeli geliyor çünkü internet ortamı.
Daha sonra da kongrede bu oylanmış e, ve reddedilmiştir arkadaşlar. Batı Anadolu'nun Yunanlarca işgali söz konusu değildi Harbord raporunda.
Evet, bekliyoruz. Bir abone
Dolayısıyla bir ve iki yani D şıkkı doğru cevaptır.
kaydet kısmı geldi. Burada stüdyoya gönderip orada düzenleyebilirsiniz.
Kurtuluş Savaşı'nın başlarında Türk ordusu savunmada kalmış, Yunanlılar ise taarruz etmişlerdir.
Yine ismini, e, kelimelerini vesaire.
Bu durum aşağıdaki savaşlardan hangisi sonrasında değişmiştir?
E, soru cevapsız kalmayacak. Sizlere yardımcı olmaktan memnuniyet duyarım.
Ee, bu durum arkadaşlar Sakarya Meydan Muharebesi'nden sonra değişiyor.
İyi günler.
Ee, Yunanlar e, tahkimat yapmaya, e, ellerindeki bölgeleri korumaya yönelmişlerdir. Biz ise taarruza yöneliyoruz. Fakat bu taarruz hemen gerçekleşmiyor. E, Sakarya Meydan Muharebesi'nden sonra bir yıla yakın hazırlıkta bulunuyoruz. Çünkü henüz yeterince güçlü değil ordumuz. Sonrasında da büyük taarruz gerçekleşiyor. Cevabımız D, Sakarya Meydan Muharebesi'dir.
Dostluk, tarafsızlık, uzlaşma ve hakemlik anlaşması ve oturma, ticaret ve denizcilik sözleşmesi Türkiye ile aşağı devletlerden hangisi arasında imzalanmıştır?
Bu da ham maddesi
Bu Atatürk döneminde imzalanan anlaşmalardır arkadaşlar.
Ham madde fiyatlarının azalması. Bu yanlış çünkü e, malların
Yunanistan'la yapılıyor. Cevap C. Hem sorunları çözmek hem de ilişkileri geliştirmek adına e, imzalanmış anlaşmalardır diyoruz.
arttığında iç piyasada fiyatlar yükseliyor. Dolayısıyla bu yanlış. İhracat azalması, evet, e, ham madde
sekiz Aralık bin dokuz yüz yirmi dört tarihinde yapılan seçimler sonucunda Terakkiperver Cumhuriyet Fırkası'nın başkanlığına getirilen isim aşağıdakilerden hangisidir?
ihracat gerçekleştiriliyor. E, cevabımız arkadaşlar bir ve üç, yani Denizli olacaktır.
Evet, Terakkiperver Cumhuriyet Fırkası kendi içerisinde bir seçim gerçekleştiriliyor ve Kazım Karabekir'i genel başkanlığa seçiyor.
Osmanlı Devleti ikinci. Balkan Savaşı sonrasında imzaladığı İstanbul Antlaşması ile yukarıdaki bölgelerden hangilerini Yunanistan'dan geri almıştır?
Cevap Ceyhan olacaktır. İnkılapların amacı yeni bir düzen kurulması ise aşağıdaki alanlardan hangisine öncelik verilmesi gerekmektedir?
Ee, bu anlaşmadan yine Kıbrıs'ı Hükümet alınmıştır. Kavala
Arkadaşlar, düzen kanunlarla gerçekleştirilir. Dolayısıyla hukuk alanında inkılaplar ön plana çıkması gerekmektedir. A şıkkıdır cevabımız. Harf inkılabından sonra yeni yazının okul dışında kalanlara öğretilmesi amacıyla aşağıdaki kurumlardan hangisinin açıldığı söylenebilir? Ee, cevabımız Millet Mektepleri, B şıkkı olacaktır arkadaşlar. Halk Fırkası'nın programında ise partinin ana vasıfları olarak cumhuriyetçi, milliyetçi, halkçı, devletçi, laik ve inkılapçı şeklinde altı ilke ilk defa bir arada belirtilmiştir. Bu düzenleme aşağıdaki yıllardan hangisinde yapılmıştır? Evet, bizim Atatürk ilkeleri olarak ifade ettiğimiz bu ilkeler ilk olarak Cumhuriyet Halk Fırkası'nın umdeleri olarak benimseniyor. Bu da arkadaşlar bin dokuz yüz otuz bir yılında gerçekleşmiştir. Cevap C şıkkı olacaktır. Versay Antlaşması ile Almanya'ya ait sömürgeleri manda rejimi adı altında paylaşan devletler arasında aşağıdakilerden hangisi bulunmaz? Arkadaşlar, Sovyet Rusya yoktu. Çünkü Sovyet Rusya e, Rusya savaştan çekilmişti. Birinci Dünya Savaşı'nın sonunu getirememişti. Sonrasında da e, Rusya'da rejim değişmiş e, ve kurulan yeni rejim e, Batı ile ilişkileri iyi değildi. Yani İngiltere, Fransa, Amerika ile ilişkileri iyi değildi. E, bu nedenle Almanya'dan alınan sömürgelerin bu devlete verilmesi söz konusu değildir.
İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra Avrupa'da uluslararası yeni kurumlar inşa etmeye yöneldiler. Siyasal hatta anayasal bütünleşmenin iktisadi birlikten geçtiği kısa sürede anlaşıldı. Bu amaçla Avrupa'da ilk kurulan yapı aşağıdakilerden hangisidir? Arkadaşlar, günümüzde bu yapı Avrupa Birliği'nin de e, ilk e, çekirdeği olarak kabul edilir. Nedir bu kurum? Avrupa Kömür ve Çelik Birliği, yani A şıkkıdır cevabımız. Yukarıda verilen devletlerden hangileri Yugoslavya'nın parçalanmasıyla ortaya çıkmıştır? Arkadaşlar, bu devletlerin tamamı Yugoslavya'nın parçalanmasıyla ortaya çıkan devletlerdir. Cevabımız Edirne. Bunların dışında da Bosna Hersek, Hırvatistan, Kosova ve Karadağ'da bulunmaktadır.
Kolay gelsin arkadaşlar. Dördüncü tarih denemesiyle birlikteyiz. Asya Hunları milattan önce elli sekiz yılında Güney Hunları ve Batı Hunları olmak üzere ikiye ayrılmasında hangi konuda ortaya çıkan fikri ayrılığı bu duruma neden olmuştur? Arkadaşlar, Kağan olan Hohanye Çin egemenliğine girmek istiyordu. Fakat kardeşi Çiçi bağımsızlık taraftarıydı. Bu durum Hunların ikiye ayrılmasına neden olmuştur. Cevap D şıkkı olacaktı. Hindistan'da Türk İslam egemenliğinin başladığı ve sona erdiği devletler aşağıdakilerden hangisinde doğru olarak verilmiştir? Arkadaşlar, ilk olarak Gaznelilerle başlıyor Hindistan'da Türk egemenliği. Sonlanması ise on dokuzuncu yüzyılda Babürlerin, Babür Şahların İngilizler tarafından yıkılmasıyla gerçekleşiyor. Dolayısıyla cevabımız A şıkkıdır. Yani dokuzuncu, onuncu yüzyılla on dokuzuncu yüzyıl arasında Hindistan'ın büyük bir kısmında Türk egemenliği söz konusuydu. Artuklular devrinin en tanınmış bilim adamlarından biridir. Haberleşme, kontrol, denge kurma ve ayarlama ilmi olan sibernetiğin kurucusudur. Sibernetiğin gelişmesiyle elektronik beyinler ve otomasyon denilen sistemler ortaya çıkmıştır. Bu bilim adamı aşağıdakilerden hangisidir? Arkadaşlar, El Cezeri olacak. Cevabımız A şıkkı. Osmanlı Beyliği'nin kuruluşundan itibaren özenle takip ettiği iskan politikası hakkında aşağıdaki verilenlerden hangisi yanlıştır diyor. Yanlış olan şık e, ilk uygulamasının Bursa ve çevresinde gerçekleştirildi. Yani E şıkkıdır. Çünkü ilk uygulama iskan e, Rumeli'deki fetihlerle başlıyor. Rumeli'de ilk fetih olan Çimpe Kalesi ve çevresine yerleştiriliyor. E, Türkler iskan ediliyor. Cevabımız E şıkkı olacaktır.
Osmanlı Devleti'nde sarayla ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi savunulamaz diyor sorumuzda. Bakalım, yönetimin merkezidir. Doğru. İstanbul'da yalnız Topkapı Sarayı bulunur. Ee, evet, bu yanlış arkadaşlar. İstanbul'da on dokuzuncu yüzyılda biliyorsunuz Yıldız Sarayı, Dolmabahçe Sarayı gibi saraylar, ayrıca Çırağan Beylerbeyi Sarayları yapılmıştır. Cevap B olacaktır. Vakıflarla ilgili olarak yukarıda verilenlerden hangilerinin doğru olduğu söylenebilir diyor sorumuzda. Bakalım, bir. Nakit fonu ve kredi kaynağı olarak faydalanılmıştır. Evet, burada biriken paraların e, kullandırıldığını biliyoruz. iki. Eğitim ve sağlık kurumlarının temel finansman kaynağıdır. Evet, vakıflar e, hayır amacıyla kurulduğu için özellikle de eğitim ve sağlık alanında e, işler yapmışlardır. üç. Fethedilen yerlerin Türkleşmesine katkı sağlamıştır. Bu da doğru arkadaşlar. Çünkü e, fethedilen bölgelerin e, imar edilmesinde oraya e, eğitim kurumları açarak, sağlık kurumları açarak, dini ibadethaneler açarak e, o bölgenin Türkleşmesine katkıları olmuştur diyoruz.
bin sekiz yüz on altı bin sekiz yüz on iki Osmanlı-Rus Savaşı'nın çıkmasının e, nedenlerinden bir tanesi de e, Fransa'da iktidarda bulunan Napolyon'un Osmanlı Devleti'ni Rusya'ya karşı kışkırtmasıydı.
Cevap Edirne olacak. on yedinci yüzyıl Osmanlı ıslahatları ile ilgili olarak yukarıdakilerden hangileri söylenebilir?
E, Napolyon'la veya Fransa ile yakın ilişkileri olan Osmanlı Devleti'ne karşı İngiltere Rusya'nın yanında yer almıştı.
Avrupa'dan etkilenilmiştir. Yanlış arkadaşlar. Çünkü bu dönemde Kanuni dönemi model alınmıştır.
Fakat daha sonra e, Tilsit ve Erfurt görüşmeleriyle Napolyon Rusya ile anlaşıp
Üçüncü öncülde verilen Avrupa etkisi yoktur. Devlet politika haline getirilememiştir. Bu doğru, getirilemiyor.
yer aldı.
Çünkü bir e, hükümdarın yaptığı veya sadrazamın yaptığı yenilik daha sonrasında terk ediliyor.
Fakat daha
Dolayısıyla ne söylenebilir demişti? iki ve üç, yani Edirne şıkkı doğru cevap olacaktır. İkinci Carlos'un ölümü ardından İspanya Veraset Savaşları başladı. Büyük bir sömürge imparatorluğunun paylaşılması için yapılan bu savaşa İngiltere, Prusya, Avusturya ve Fransa gibi büyük Avrupalı güçler müdahil olmasından yararlanan Osmanlılar aşağıdaki bölgelerden hangisini geri almıştır? Arkadaşlar, Osmanlı Devleti bu tarihlerin hemen öncesinde, yani bin yedi yüzün hemen öncesinde Kutsal İttifak'a karşı savaşlar vermiş ve bin altı yüz doksan dokuzda Karlofça Antlaşması'nı imzalamıştı. Karlofça Antlaşması'nda Venedik'e Mora'yı geri Mora'yı vermişti. Burayı geri alıyor. Mora halkı da Osmanlı egemenliğini tercih ediyordu. Bunun da geri alınmasında önemli bir etkisi olmuştur. Cevap Ceyhan olacaktı.
Ayasofya Antlaşması'na Avrupa devletlerinin tepki göstermelerinin temel nedeni aşağıdakilerden hangisidir? Ee, Ayasofya Antlaşması.